Merhaba arkadaşlar, tekrardan ikinci konumuz ünitemiz olarak Anadolu Selçuklu Bizans'la mücadelesini anlatacağız. Bir önceki dersimizde yerleşme sürecinde, devletleşme sürecinde Türkiye Selçuklusu'nu işlemiştik. Ve devletleşme sürecinde Türkiye Selçuklusu ilk beylikler dönemiyle başlamıştı. İlk beyliklerimiz arkadaşlar, ilk beyliklerimiz isimlerini kurucularından almıştı. Genel bir hatırlatma olarak kurucularından almıştı ve kısa bir özetle geçelim. Ve onun ardından Pasinler Savaşı'yla 1048 Pasinler Savaşı'yla Selçuklular ilk adımı Anadolu'ya atmışlardı. 1048 Pasinler Savaşı'yla ilk adımı atmışlardı. Ardından 1071 Malazgirt Zaferi ile Anadolu'ya kapılar açılmıştı. Ardından 1176 Miryokefalon Savaşı'yla tamamen Türk yurdu haline gelmişti. Bunu kısaca bir geçiş olarak hatırlatalım dedik ve Malazgirt Zaferi ile 1071'de Sultan Alparslan Kılıç Hakkı diye tabir ettiğimiz bir tabirle gidin fethedin, fethettiğiniz yerler sizin olsun diye bir tabirimiz vardı. Burada amaç neydi? Anadolu'yu Türkleştirmek ve İslam'ı daha rahat bir şekilde yaymak. Şimdi geçiyoruz ikinci ünitemizin konu başlığı Anadolu Selçuklu'nun Bizans'la mücadelesi. Arkadaşlar ilk mücadele nasıl ve ne zaman başladı? İlk mücadele dediğimiz gibi 1048 Pasinler Savaşı'yla ilk Bizans ve Türk mücadelesi olarak geçer. Ardından Süleyman Şah ilk Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurucusu. Bakıyoruz Süleyman Şah 1075 İznik kentini alarak arkadaşlar başkent yapmış ve Türkiye Selçuklu Devleti'ni burada kurmuştur. Yani burada demek oluyor ki ilk Türkiye Selçuklu Devleti'ni kuran kimdir? Süleyman Şah. İlk devlet, ilk Türkiye Selçuklu Devleti'ni kuran Süleyman Şah. İlk kurucumuz Süleyman Şah. Süleyman Şah İznik kentini dedik almış, alarak başkent yapmış ve burada Selçuklu Devleti'ni kurmuştur diyoruz. Ve genel olarak Adana, Tarsus ve Antakya çevresini alıp Suriye Meliki Tutuş, yani Suriye'nin genel Selçuklu hükümdarı Tutuş ile büyük bir mücadeleye girmiş. Bu mücadelede ordunun kendisine uymadığını görünce bu mücadeleyi kaybetmiş ve 1086'da ne olmuş arkadaşlar? Yıkılmıştır. Tahtı terk etmiştir. Süleyman Şah'ın kendi oğulları arasında 1. ve 2. Kılıç Arslan başa geçerek Selçuklu Anadolu'yu ele almayı planlayarak ne yapmış? Daha geniş sınırlara ulaştırmaya çalışmışlardır. 1. Kılıç Arslan'a bakıyoruz. Süleyman Şah'ın oğlu ilk tahta geçen hükümdar.
Ve İznik, Efes, İzmir bölgesini genel olarak daha genişleterek Türkistan'dan gelen Türkmenleri buraya yerleştirip İznik'i Konya'ya taşımış ve arkadaşlar Konya'yı ne yapmıştır? Başkent yapmıştır. Yani Türkiye Selçuklu Devleti'nde ilk başkentimiz İznik, Süleyman Şah'ın alımıyla ikinci başkent İznik'i Konya'ya taşıyan hükümdar kimmiş? Birinci Kılıç Arslan arkadaşlar. Ve birinci Kılıç Arslan Haçlı seferlerine katılıp Haçlı seferlerinde 3 büyük başarı sağlamıştır. Haçlı seferleri demişken hemen bir açıklamasını yapalım. Nedir Haçlı Seferi? Haçlı Seferi arkadaşlar, Malazgirt Zaferi ile Anadolu'ya yerleşen Türkmenleri buradan atmak, Anadolu'dan atmak için ve Kudüs'ü ele geçirmek için bir mücadeleye giren arkadaşlar Hristiyan seferlerine diyoruz. Askeri birlikler yani. Tekrar ediyorum, Haçlı Seferleri Malazgirt Zaferi ile Anadolu'ya yerleşen Türkmenleri buradan atmak, tekrardan buradan atmak ve Kudüs'ü ele geçirmek için yapılan askeri birliklerle düzenlenen seferimize Haçlı Seferleri diyoruz. Toplam 4 tane Haçlı Seferimiz var. Bunların amacı Türkleri Anadolu'dan atmak, Kudüs'ü ele geçirmek. Ve ikinci Kılıç Arslan, birinci Kılıç Arslan kardeş ikinci Kılıç Arslan tahta geçer. Sakarya'dan Fırat Nehri'ne kadar sınırları genişletmek için Türklerin Batı Anadolu'ya ilerlemesi üzerine Bizans'la anlaşmayı bozar. Arkadaşlar burada önemli bir noktaya temas ediyoruz. İkinci Kılıç Arslan'ın amacı Anadolu'yu daha genişletmek, sınırları daha büyük noktalara, daha ilerlere ulaştırmak ve sınırları genişletmek. Sınırları genişletmek dediğimizde arkadaşlar kalmıyor. Anadolu üzerine, Anadolu'nun ilerlemesi üzerine Bizans'la daha önceki yaptığı anlaşmayı bozar. Bu anlaşmadan sonra ne yapar arkadaşlar? 1176 Mirya Kefalon Savaşı'na girer. Anlaşmayı bozarak 1176 yazıyoruz hemen. Mirya Kefalon Savaşı'na gider. Mirya Kefalon Savaşı Pasinlerin ilk adımından sonra Malazgirt Zaferi ile Anadolu kapıları açılmıştır. Son olarak Mirya Kefalon Savaşı'yla Bizans ve Türkiye Selçukluları mücadele edip 2. Kılıç Arslan'ın liderliğinde Mirya Kefalon Savaşı'yla Bizanslar başarıyı sağlayamaz. Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan atma ümidi tamamen son bulur arkadaşlar.
Burada önemli bir noktaya temas ediyoruz. Daha önce de tekrar etmiştik. 1048'de Pasinler Savaşı, ilk Bizans Savaşı ile ilk adım atılmıştı. Malazgirt Zaferi ile Anadolu kapıları açılmıştı. Miryokefalon Savaşı ile Bizans'ın tamamen Türkleri Anadolu'dan atma ümitleri kayboldu. Başarısız olarak Anadolu tamamen kesin olarak Türk yurdu haline geldi. Ve burada bunu geçiyoruz arkadaşlar. Anadolu'nun Türkleşme sürecine bir göz atalım. Anadolu'nun Türkleşme süreci hemen bir anda pat diye olmamış. Kademe kademe, aşama aşama. Nasıl? İşte Oğuş, Uruk, Bot, Bodun, İl, El. Bunların tabirini hemen açıklamasını yapıyoruz. Anadolu'nun Türkleşme süreci arkadaşlar şu şekilde. İlk önce aileler, ailelerin birleşimiyle küçük sülaleler, sülalelerin birleşmesiyle boylar, boyların birleşmesiyle tek çatıda toplanan millet ve milletin tamamen birlik olup bir düzene girmesiyle ne oluşmuş? Devlet oluşmuştur. Yani kademe kademe, aşama aşama. Bakıyoruz, oğuş ne demek arkadaşlar? Aile, yani toplumun en küçük yapısı aileden oluşur. Ardından uruk, sülale, bunların sınavda sıralamasını biliyorsunuz. Toplumun en küçük yapısı aile dedik. Ardından ailelerin ve akrabaların birleşimiyle sülale oluşmuş. Sülaleden sonra sülalelerin gruplar haline ayrılarak ayrı gruplar oluşmasıyla boy, ardından bu boyların birleşimiyle büyük bir millet, milletin toplanıp dini, siyasi, ekonomik boyutta kendi aralarında iş paylaşımı yaparak ne oluşmuş arkadaşlar? Devlet oluşmuş. Devlete bakıyoruz. Devletin başında bir bey bulunur ve bu beylere ne diye tabir edilir? Hükümdar arkadaşlar. Devletin en başında hükümdar var. Ve devlet reisler tarafından bey seçilir. Töreyi düzenleyen, adalet sağlayan, ekonomik faaliyetleri sorumluluklarını yerine getirir. Devlet yönetimine bakıyoruz. Devlet yönetiminde ne dedik? Devletin en başında yetkili organ olarak kim bulunur? Hükümdar arkadaşlar. Hükümdar devletin en yetkili kişisidir. Hükümdar devletin en yetkili kişisidir dedik ve devlet yani oluşan aşama aşama oluşan en sonunda devletleşme sürecine geçen devletin en başında hükümdar bulunur. Devlet hükümdar ailesinin ortak malı sayılırdı. Sadece hükümdar ailesinin ortak malı sayılırdı. Ve bu neye sebep olmuş arkadaşlar? Devletin hükümdar ailesinin ortak malı sayılmasından dolayı kut anlayışı. Kut anlayışı nedir? Hemen tabirini, açıklamasını yapıyoruz. Kut arkadaşlar hükümdarlık yetkisinin Tanrı'dan geldiğine inanılırdı. Hükümdarlık yetkisinin Tanrı'dan geldiğine inanılır ve bu kut anlayışı neye sebep olurdu? Taht kavgalarına.
Yani devlet hükümdar ailesinin ortak malı sayılır. Kardeşler arasında bu neye sebep olur? Taht kavgasına sebep olurdu. Erkek kardeşler arasında taht kavgasına. Ve hükümdarın diğer isimleriyle tabiri han, hakan, sultan, padişah ve şah gibi tabirlerle hükümdarlık ismi anılır. Hükümdardan sonra devletin en yetkili kişisinden sonra ardından gelen şehzade. Arkadaşlar şehzadeler hükümdardan sonra gelen en yetkili kişidir dedik. Şehzadeler melik ünvanıyla atabeyler tarafından devlet işlerinde tecrübe kazanması için yetiştirilen kişilerdi. Ve bunların diğer ismi şehzade diyoruz. Hükümdardan sonra en yetkili kişi şehzade, şehzadeler diğer ismiyle melik olarak anılır ve atabeyler tarafından yetiştirilir. Atabeyler kimdi? Melikleri yetiştiren hoca, bir nevi hoca arkadaşlar. Melikler atabeyleri yetiştiren hoca diyoruz. Melikler yani şehzadeler devlet işlerinde tecrübe kazanmak amacıyla yetiştirilirdi. Devlet yönetiminde saray, arkadaşlar saray neymiş? Diğer ismiyle dergah ya da bergah diye tabir edilir. Tekrar ediyorum, sınavlarda çıkar. Sarayın Türkiye Selçuklusu'nda diğer ismi ne ile tabir edilir? Dergah ya da bergah. Devletin idari merkezidir arkadaşlar. Devletin idari merkezidir. Padişahın şahsi yaşam alanıdır aynı zamanda. Hem devlet işlerinin görüldüğü yer hem padişahın, sultanın, hükümdarın yaşadığı mekan, yer anlamında. Türkiye Selçuklularında önemli saraylarımıza bakıyoruz. Birçok saray var. Bundan önemli birkaç tanesi söyleyelim. Alaaddin Köşkü nerede? Konya'da. Keykubadiye Sarayı, Kayseri, Alaiye Sarayı Alanya'dadır. Ve buna dair birçok mimari olarak önemli saraylarımız vardır arkadaşlar. Saraylarımızın diğer ismiyle en yüksek makam, en yüksek organ, diğer ismiyle Divan-ı Saltanat. Divan-ı Saltanat bugünkü tabirle bakacak olursak bakanlar, şimdiki Bakanlar Kurulu. Arkadaşlar Divan-ı Saltanat en yüksek yetkili merci kurum ve şu anki Bakanlar Kurulu diyoruz. Diğer divanlarımıza bakalım. Diğer divanlarımızda birçok divanlarımız var. Önemlilerini bir gözden geçirelim. Bir, Divan-ı İstifa devletin mali işlerinden sorumlu. İki, Divan-ı Arz ordunun, askerlerin arkadaşlar mali işlerinden sorumlu. Divan-ı Tuğra yazışmalar, padişahın tuğrası, padişahın yazışmalarından sorumlu merci. Divan-ı İşraf hem idari, hem devletin idari işlerinden sorumlu, hem devletin ekonomik ve mali işlerinden sorumlu organımız.
Mezalim devlet adamlarının ve komutanlarının yargılandığı arkadaşlar. Devlet adamlarının ya da komutanların devlete karşı herhangi bir hainlik ya da bir yaptığı hata ve yanlışta hangi organda yargılanır? Mezalim adlı diye tabir ettiğimiz organımızda yargılanır. Niyabet-i saltanat hükümdarın olmadığı zaman arkadaşlar, hükümdar olmadığı zaman niyabet-i saltanat adlı organımızda görev yapar. İsmi nedir? Bir naip ya da naibi sultan diye tabir edilir. Niyabet saltanat hükümdar olmadığı zaman hükümdarın işleriyle sorumlu olan organımız naip ya da naibi saltanat diye tabir edilir. Türkiye Selçuklu Devleti'nde neye bakıyoruz arkadaşlar? Ordu teşkilatı. Ordumuz nasıldı? Ordu teşkilatı kaça ayrılır? İkiye. Bir, kara kuvvetleri, iki, deniz kuvvetleri diyoruz. Kara kuvvetlerinde hangi tür askerlerimiz, hangi merciler var? Hemen bakıyoruz. Gulaman askerleri. Gulaman arkadaşlar ne demek? Devşirilen, farklı toplumlardan devşirilen ve yetiştirilen askerler. Gulaman askerleri sultan ve arkadaşlar sarayı, yani hükümdar ve sarayı korumakla görevlidir. Hassa askerleri savaşlı atlı askerlerimiz, savaş durumlarında gerektiği zaman hemen hassa askerlerimiz orduya çağrılır, savaş için hazırlık yapar ve atlıdır arkadaşlar, atlı askerler. İkta askerleri, ikta sahiplerinin atlı askerleri diye tabir edilir. İkta ne demek? İkta sahipleri ne demek arkadaşlar? Toprak sahipleri. Belli bir toprağa sahip olan adamların, işte reislerin askerleri, yani toprak askerleri, ikta askerleri, toprak sahiplerinin askerleri. Türkmenler sınırlarda görevli askerlerimiz, sınırlardan gelen herhangi bir tehlikeye karşı hemen hali hazırda bulunan askerlerimiz Türkmenler arkadaşlar. Sınır görevlileri diyoruz. Ücretli askerler herhangi bir olası savaş durumunda yetmediği sürece ücretli olarak halk arasından ya da beyler arasından gönüllü olarak alınan ücretli askerlere, ihtiyaç anında alınan askerlere ücretli askerler diyoruz. Ve önemli bir nokta var arkadaşlar. Önemli bir notumuz var, bakıyoruz. Türkiye Selçuklularında başkomutanlarına ne diyoruz arkadaşlar? Beylerbeyi. Türkiye Selçuklularının başkomutanlarına tekrar ediyorum. Beylerbeyi, diğer ismiyle Emirül Ümera diyoruz. Başkomutanlarına Beylerbeyi ya da Emir Ümera, bu ordu komutanlarına subaşı, sipahsalar ya da serleşkerler diye tabir ettiğimiz tabirlerle anıyoruz. Ve ordu komutanlar yani subaşılar görevleri nedir arkadaşlar? Bu önemli, sınavda çıkar. Subaşının görevi bulundukları bölgenin güvenlik ve asayişinden sorumlulardır.
Ordu sistemimiz, devlet sistemimiz, divanlar, Anadolu Türkleşme süreci bu şekilde arkadaşlar. Deniz kuvvetlerine bakıyoruz. İkinci kuvvetler deniz kuvvetleri, donanma askerleridir. Denizlerden sorumlu askeri birlikler, donanma kumandalarına Reisül Bahr diyoruz. Arkadaşlar burada önemli bir nokta. Bahr dediğimiz zaman her zaman aklınıza deniz geliyor. Deniz reisleri vardır. İşte Piri Reis, Çaka Bey gibi, ilk denizci donanması, ilk denizcimiz Çaka Bey gibi. Deniz kuvvetleri komutanlarına arkadaşlar reis diyoruz. Reisül Bahr deniz arkadaşlar. Deniz komutanlarına ya da donanma komutanlarına Reisül Bahr diyoruz. Bahr dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Denizden sorumlu birlikler geliyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.